Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Uzun zamandır görüşemiyoruz. <laughs> Neresiniz? İyi misiniz? <laughs> Vallahi arkadaşlar ben çok yoğunum bu aralar. Bizim burası da bir soğuk bir soğuk bir kar yağıyor, görmeniz lazım. Şu anda eğer bu kar bu şekilde devam ederse herhalde yarım metre kar yağar diye düşünüyorum burada. Havalar da bayağı soğuklaştı. Ayrıca arkadaşlar oyunla da ilgili e, şu anda bize Gen sekiz geldi galiba. Şöyle göstereyim size. Şimdi bu kahramanlar hakkında pek fazla bir bilgim yok ama biliyorsunuz her gelen kahraman bir diğer kahramanı e, gömüyor arkadaşlar. Şimdi bu kahramanlar hakkında yorumlara belirtirsiniz. Önemli olan kahramanları, gerçi hepsi önemlidir de yani bu olmazsa olmaz dediğiniz kahraman varsa belirtirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız? <laughs> Öyle söyleyeyim ben. Ee, şimdi bizimle ilgili derken de bu arada e, sunucu birleşmesi oluyor arkadaşlar. Merak edenleriniz vardır. üç yüz yirmi dokuz ile birleşiyoruz. Yarın birleşeceğiz. Ya her şey sıfırlanıyor. Bu çok kötü. Yani buna bir çözüm keşke bulabilirlerdi yani aslında. Ama hızlı bir şekilde herhalde toparlarız diye düşünüyorum. Onun haricinde yaklaşan bir etkinlik yok. Şuradan şöyle bakıyorum. Yaklaşan herhangi bir etkinlik yok arkadaşlar. Oyun bildiğiniz şu anda yatışa geçti. Herhalde dedi biraz dedi şu kerizleri biraz dedi e, yolmaya yolmaya ara verelim dediler herhalde. Şu anda bir ara verdiler. Herhangi bir etkinlik yok ama her an olabilir. Yani bunlar hiç hayra alamet değil. Öyle söyleyeyim ben size. <laughs> Şimdi bakalım neler olacak. Savaş Akademisi. O. Burada yapılacak bir şey yoktu. Şurada yapılacak bir şey var mı? Şurada komple basıyoruz. Şimdi bugün arıtma yapalım. Tamam. Arıtma yapıyoruz. Şu anda iki yüz elli, iki yüz yetmiş, iki yüz doksan, üç yüz on, üç yüz otuz, üç yüz elli, üç yüz yetmiş, dört yüz doksan, hmm, beş yüz kırk, ellilere geçtik. altı yüz doksan, yedi yüz kırk, yedi yüz doksan, sekiz yüz kırk. Şöyle yapalım. bin kırk tanesini bir basalım. Onaylıyor musunuz? Onaylıyorum. Zaten onaylamasak ne olur? yüz elli üç tane verdi. Çok kötü verdi arkadaşlar. <laughs> Yani bence daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. bin taneye bin ateş kristaline elli üç tane veriyor. Bunu unutmayınız. elli üç tane veriyor. Şimdi bunu burada örnek veriyorum. Burada nasıl hayret et. Yani et yetmedi arkadaşlar. Nasıl yetmedi ben bile am.
Şeyleri aktifleştirmeden bastım arkadaşlar. <laughs> Videodayken yaptım bu hatayı. Ya bonusları başladı. Bazı arkadaşlar diyecek ki abi abi yapma, abi yapma videodayken. Yaptım arkadaşlar. Yani bir üç dört gün fark ediyor. Onu biliyorsunuz zaten. Şimdi bu burada. Ortalama bir yetmiş tane daha isteyecekti. Her neyse arkadaşlar, önemli değil. Şöyle bir bakıyorum. Dışarıda da kar yağdığı için herkes evinin önünü temizliyor. Sesi size gelebilir <laughs> arkadaşlar. Biliyorsunuz burada öyle bir adet var yani. Evet, şu anda dışarıdaki görüyor, ses geliyor size. Kardan dolayı arkadaşlar bu. Şimdi ne yapabiliriz? Bu bin tane daha ateş kristali bassak ne olur? Şimdi bin tane daha. Tamam, basalım. on tane mi basacağız? Tamam, bin tane daha basalım. otuz yedi tane yetmiş bir tane yaptı. Şimdi bunu hızlı bitir abi. Seninle uğraşamayacağım. Tamam, orada o hatayı yaptım. Bir daha yapmamak için bunu basıyoruz. Hazır buradayken şunu da basalım. yetmiş bir tane ama olabilecek mi? Onu da bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. yüz kırk taneye çıkmış. Sonuncusunu yüz kırk tane istiyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? Bize ortalama bin, az önce elli üç bin tane elli üç tane mi aldık ama şu anda bu yükselmiştir. yüz tane istiyor. bin tane otuz, otuz tane falan almışız. Neredeyse bunun iki katı arkadaşlar. Şu an bunu alamıyoruz gördüğünüz gibi. Ay, ay. Yani bunu bir sonraki hafta yükseltiriz. Önemli değil. Biliyorsunuz acele etmeyi sevmiyorum arkadaşlar. on yapacağız. Zaten on olduktan sonra geri kalanlarını yükseltmek o kadar zor olmayacaktır. Önemli olan on yapmanız arkadaşlar. Bu neymiş? Cesurların diyarı. kırk ikiye dört. Neymiş? Kahraman donanımı. Evet. Bu kahraman donanımıyla ilgili bir şeymiş. Mağazamıza giriyoruz. Buradan zaten bir tanemizi alıyoruz. Şöyle max sandıklarımızı alalım. Şunu da alacağım. on. Sonrasında ne lazım bize? Şu.
Olduğu kadarını aldık, çıktık arkadaşlar. Evet, ne diyorduk arkadaşlar? Şu an herhangi bir etkinlik yok. O yüzden de sessiz kalıyorum. Fazla video paylaşmıyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Video bekleyen arkadaşlarımız vardır. Tabii ki de böyle sohbet içerikli bir şeyler çekmek isterim ama yani biliyorsunuz bazen ara vermek de iyidir diye düşünüyorum. Yani sürekli video paylaşmak da ne kadar doğru olur? Yani sürekli video paylaşmak arkadaşlar. Şunu da alalım. Aldık burayı. Şöyle şurayı. Burası hala eski kahramanlar. Gördüğünüz gibi ben hiç buradan bu kahramanları hiç yükseltmedim. Gen sekiz geldi zaten. <laughs> Yani vallahi var ya. O kahraman bitmeden diğer kahraman geliyor. Nasıl bir şey bu ya? Neyse şöyle bir bakalım. Burada bizi bekleyen bir şey var mı? Bas abi bunlar. Bunlar bizim bir işimize yaramıyor. Bunları es geçeceğim çünkü ileride lazım olabilir diye düşünüyorum. Geç abi, hepsini bas. Kahramanlar zaten full bende. Hı hı. Al abi, al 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 al. Hepsini al. Fazla bir şey birikmemiş ama. Bunları komple basalım. Bir işimize yaramıyor zaten eski kahramanlar. Oo, hayırlı işler. En fazla yüz elli tane basabiliyoruz. Yok. Şimdik. Senden de bir yüz elli kırk dört. Ahmose'den de bir yüz elli elli dokuz. No, no, fazla basmayalım. Tamam. Takas merkezinden ne alacağız? Tabii ki de üç tane <laughs> mitril alacağız. Ondan sonra topuk yapacağız. Topuk topuk. Ardından şuraya gelelim. Haftalık aylık paketlerimizden. Bu şekilde iki, iki hafta. Tamam.
Buraları aldık. Burası günlük. Günlük günlük. Burada da hem otuz tane ateş kristali veriyor arkadaşlar. Falan. İyi yani. Bence alınabilir diye düşünüyorum. Burada. Şimdi şey ol, şöyle acele etmeyelim arkadaşlar. Etkinliklerde çok fazla ateş kristali veriyor. O yüzden ateş kristali paketini satın almak istemiyorum. Yani ben inanıyorum ki çok yakın bir zamanda ateş kristalinin çok verdiği bir etkinlik gelecektir. Çünkü ben bunu neyden biliyorum onu da söyleyeyim hemen size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim bu balinaların çoğunda çok fazla bir ateş kristali var. Niye? Çünkü mesela alıyorlar ateş kristali paketleri alıyorlar. Sonrasında gelen bütün etkinliklerde ateş kristali olduğu için ve ateş kristali çok birikiyor onlarda. Şu anda F C on beş gelse bile bu arkadaşlarımız F C on beş basacak ateş kristalleri var. Yani demek istediğim şey şu. Ateş kristali zaten ee, baya bir gelecek bize. O yüzden bekliyorum. Bakalım bu kış da geldi. Var bir bunların eli kulağındadır. Ee, birkaç tane etkinlik patlatırlar diye düşünüyorum. Öyle bir düşünceye sahibim. Bakalım. Allah arkadaşlar yani bir videomuzun daha sonuna geldik diye düşünüyorum. Bu videonun amacı, uzun zamandır video atmamıştım. Hem bir selam vereyim size, hem de kendimi bir hatırlatayım istedim. Hem de F C on için ne istediğini göstereyim. Şöyle bak görüyorsunuz yüz kırk tane istiyor. Bu yüz kırk taneyi verdikten sonra olay bitecek. Şimdi buradan örnek veriyorum. Şimdi burada dört yüz doksan tane ateş kristalimiz var. Doğru mu? Doğru. Şimdi bir saniyenizi rica edeceğim. yirmi beş kaynak topla. Yani bunları kabul edebiliriz diye düşünüyorum. Yalnız bu bakayım şöyle kaç günlük hızlandırmamız var. Ben bir B asker güce ulaşmak istiyordum da yani bu hızlandırmayla biraz zor diye düşünüyorum. yüz on bir gün yok ya, çok az, çok az. Benim buna en az bir, bir dört yüz gün daha takviye yapmam lazım diye düşünüyorum. dört yüz gün daha takviye yapsam bile yapamam. O şeye gelemem de yani en azından iyi gelir diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar.
Dediğim gibi bu Gen sekiz kahramanları geldi. Bir de yeni güncellemeyle bu gen kahramanların üstüne seviyeleri yazacaklardılar. Onu da yazmamışlar.
The road to
Onu da bekliyoruz. Bakalım ne zaman olacak bu iş.
Treasures. I'm coming.
Ee, o da olduğu zaman çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Güzel bu birleşmede birleşme olduktan sonra da bir video çekerim sizin için. Siz de görmüş olursunuz. Her şeyi sıfırdan başladığımız için onu da merak eden arkadaşlarımız olacaktır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.